Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Neredeyiz? Balıkesir Gönen. Gönen'e 5 kilometre mesafede olan gördüğünüz gibi güzel güney cepheli bir tarlanın tanıtımı için geldik. Köye 2 kilometre mesafede, Gönen'e 5 kilometre mesafede olan resmi kadastro yolu olan bu güzel tarlamızın tanıtımı için geldik. Detaylı çekim için içeri doğru geçelim. Hem sizler için birebir yerimizi görelim, hem videomuzda sunumumuzu yapalım. Evet değerli takipçilerimiz, tarlamızın içerisine şu anda girdik. Gördüğünüz gibi sınırlarımız bu şekilde devam ediyor. Komşu tarlalarımızda buğday ekilmiş, hasat edilmiş. Bir alt tarafında pompaj sistemi var. Şu anda ayçiçeği, mısır, o tarz ekimler yapılmış. Gördüğünüz gibi karşılarda yine mısır, ay çekirdeği, ayçiçeği ekmişler. Şu karşıdaki tarlamızda değerli takipçilerimiz Gönen Güçlü Emlak YouTube kanalında satışımızda şu anda. Evet, 8300 metrekare olan bu yerimiz otlak olarak kullanılmış değerli takipçilerimiz. Buralarda ne olur, ne ekilebilir? Kuru tarım, sulu tarım olarak ekim yapılabilir. Alt tarafında şu tarlada pompaj sistemi var. 50-60 metrekare, 50-60 metre yol cephesi olan bu yerimiz satılık değerli takipçilerimiz. Şu an tarlanın orta yerindeyiz. Evet, şurada su gözlerimiz var. Kuyu kazsa veyahut da aranıp su bulunabilecek bir yer. Gördüğünüz gibi yeşil otlarımız yeşil. Yolumuz ise şurada devam ediyor. Gönen 5 kilometre mesafede.
Fiyatı iç açıklamalar kısmında var değerli takipçilerimiz. Videomuzun sonunda drone görüntüleri ve havadan resimleri göreceksiniz. Videomuzu sonuna kadar izlemenizi rica ediyoruz. Evet değerli takipçilerimiz. Gönen'in farklı bölgelerinde birçok yerimiz var. Ama burası daha bir başka bir yer. Gönen'e 5 kilometre mesafede gördüğünüz gibi tarlamız. Rüzgarlı bir hava. Burası da havadar olan bir yer. Çok hafif tatlı bir meyli olan bir yerimiz. Buralarda genelde tarım için ekip biçim yapılıyor. Bu dediğimiz gibi bir tarla altında pompaj sistemi var. Evet değerli takipçilerimiz, yerimiz burası. 8300 metrekare. Köye ise 1,5-2 kilometre mesafede. Burasını ne diyoruz efendim? Şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun diliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bir konumda. Güney, kuzey, güney, batı bütün cepheleri gören bir yerimiz. Evet, gördüğünüz gibi bu güzel yerimiz yeni sahibini arıyor. Evet değerli takipçilerimiz, 8300 metrekare olan güzel tarlamızın tanıtımını yaptık. Ne diyoruz efendim? Gönen Güçlü Emlak'ı takip etmeyi devam edin. Gönen Güçlü Emlak'a abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Yatırımda kalın, Güçlü Emlak'ta kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.